Tahmin ediyorum 2006'da başlamıştım o vazo formlu tam heykel mi yapacağım, Ebru'dan ne yapacağım belli olmadığında.
Zoom'a ses gelmiyor, bilginiz olsun. Zoom'a ses gelmiyor.
Bunlar diğer çalışmalarım. Sergide tren dışında bir çalışma görebilmeniz için bu görselleri hazırladım. Ebru 1200 derecede Ebru serisinde normalde pirinç alt heykelleriyle üst ürün parçalarını 3 formda çalışıyorum. Su damlası, o da Ebru'ya bir su sanatı olduğunu gönderme yapmak adına. Daire, bunların hepsi yandan yassılaştırılmış parçalar, biraz daha modern görünebilmesi amacıyla. Daire benim mükemmel olmayan daire amacıyla yapıyorum. Hani biz mükemmel değiliz, bizim dairelerde <laughs> mükemmel olamaz şeklinde. Bir de tohum şeklim var. Ondan şimdi çıkarsa gösteririm böyle. Genelde yatay çalışıyorum onu. Bu da damla. Tohumu da işte genel anlamda üretme, bir şeyin başlangıcını yaratma, form olarak çok beğendiğim bir form. 3 formda konsantre olmak zorundaydım. Aksi takdirde üzerinde çalıştığım Ebru'mu geliştiremiyordum. 1200 derecede çalışmanın zorluğunu takdir edersiniz. Dağılmalar ve problemler yaşanıyor ısıyla ve renklerin kimyasalının farklılıkları yüzünden. O yüzden bu üç formu kendime sabit, bazı uzmanların da tavsiyesiyle bu mesela tohum formu. Üç formda sabitledim. Genellikle başka bir şey çalışmıyorum Ebru'dan. İlk defa bu Bienal için oyun temalı, oyun treni, biz yaşamda da bir oyun trenine binmiş gibiyiz. Hatta panayır trenine <laughs> binmiş gibiyiz. Bazıları için korku treni, <laughs> bazıları için mutluluk treni. O amaçla yaptım. Biraz etrafında onun için süsleme koydum. Neden? Yok. Ebru'yu şey yapalım. Tahmin edeceğiniz, evet. Bunların hepsi farklı tekniklerde Ebru'lar. Her bir Ebru'yu bir teknik olarak uyguluyorum, çeşitlerini. Ebru yapmayan için tabii bu çok ilginç bir şey olmayabilir ama yabancı seyredenler varsa diye bizim geleneksel Ebru'muzun da bazı sahnelerini koydum.
Suya, kitreli suya nasıl dağıldığını renklerin burada daha iyi görebiliyorsunuz. Herkes biliyor tabii bizim ülkemizde Ebru'yu ama görünce bazı şeyleri daha güzel anlatabilirim diye. Şimdi mesela bu battal ebrusu olarak da alınabilirdi bir kağıda. Ben zaten hiç battal ebrusu yapmıyorum camda. Onu herkes yapabilir çünkü. Ama çekmeye başladığı andan itibaren renkleri görüyorsunuz nasıl esniyor. Yani karışmıyor, birbirini iteleyerek esniyor. Bu esnemeyi sıcak camda sağlamak için çok uğraştım. Bu şimdi gelgitin tek yönü. Tarak Ebru'da böyle ince ince çivilerle. Bakın arkasından böyle bir sahne şey çıkıyor, desen çıkıyor. Bunu sıcak camda uygulanan bazı tekniklerde küçük çatallarla yapıyorlar yani. O başka bir şekilde oluyor ama sadece ikili ve üçlü çekme olduğu için bu efekt olmuyor tabii. Farklı farklı yerlerden çekilmeler oluyor. Benim 2 numaralı vagonumda, yani lokomotiften sonraki bu tarak ebrusunun üstüne bir de şal var atma. Tabii bu da hatip mesela. Geleneksel ebrumuzun hatibi. Burada çok güzel renkler kullanmış sanatçı. O yüzden bu görseli kullanmayı seçtim. Görüyorsunuz ortasına damlattıktan sonra nasıl yayılıyor. Bu yayılmayı camda yapabilmek için biraz üflüyoruz. Sonra ikinci rengi alıyoruz. Biraz daha üflüyoruz. Sonra üçüncü rengi daha alıyoruz. Yani o gördüğünüz üstündeki hatipleri ben aynı bu kitreli suda yapıldığı gibi yapıyorum camda sistem olarak. Evet. Şimdi artık şeylere geçebiliriz. Niye Ebru yapıyorum dediğiniz zaman da ben 8-10 ay arası bir Ebru çalışması yapmıştım 2002'de cam ocağı açılmadan önce. İş hayatını bitirip geçeyim istemiştim sanatsal bir şeylere. Hep isterdim gençliğimden beri. Burada halkaları keserek, soğuktan keserek benim kendim özel yaptığım paslanmaz çelik plakalar var. Çünkü normalde camda kullandığımız demir plakalar eriyor ısıtma sürecimiz içerisinde ve problem çıkarıyor. Renkler demire çok daha çabuk yapışıyor. Tabii sıcak camcılar bilir, ayırıcı denen bir malzeme var. Normalde bu roll-up tekniğinde veya işte bir şeyleri fıskenin üzerine alırken kullanılan, sonra onu süpürerek atıp devam edilen ama biz renkleri çıplak kullandığımız için Onu temizlemek daha zor oluyor ve büyük kraterler oluşturuyor üfleme aşamasında. Birkaç yıl bununla boğuştum <laughs> ilk başlarda. 2005-2006'da başladım Ebru denemelerime. Sonra anladım ki o ayırıcı problem. O ayırıcı problem olduğunda ayırıcısız nasıl çalışabilirim, renkleri nasıl alabilirim diye. Onlar tabii paslanmaz çelik plakadan aldıklarım başlangıç renkleri. Ondan sonra gördüğünüz gibi fıske getirip bana farklı renklerden üstündeki diğer katları tesadüfi olarak kitreli suda damlamış gibi olabilmesi açısından yerleştirmeye başlıyorum. Bu tabii çok uzun bir süreç oluşuyor sıcak fırında. Yani sadece en basit ebru bile 1 saatle 1,5 saat arası şu çapta bir iş yaptığınızda sürüyor. Yani kağıt ağırlığında bile ebru yapmayı denedim, en az yarım saat sürüyor. Aksi takdirde ebruli bir şeyler tabii çok daha hızlı yapabiliyorsunuz. Ama o hayır bizim geleneksel Türk ebrusu yapıyorum cümlesinin altını doldurmamış oluyor. Ebruli oluyor adı üstünde. Nasıl akışkan, yani 1200 derecedeki ısıyı ekip olarak ben şu anda çekiyorum. Çocuklar işte Barış pipoyu yönetiyordu galiba burada. Güçlü oksijenle vesaire. Tabii değişiyor pipo ve oksijenle. Bazen küçük kafa oksijen, bazen büyük kafa oksijen kullanıyoruz çapımıza, kullanacağımız eritme çapına göre. Bu şimdi lokomotifin yapımı. Gel git ebrusu. Normalde sizin gördüğünüz o teknede iki boyutta şöyle şöyle çektiği işlemi ben burada halkalar şeklinde yapmak zorundayım. Çünkü benim düzlemim o, silindirik formda. Gördüğünüz boyuttaki fıskenin gövdesini tam olarak soğutamazsınız. Tam olarak soğuttuğunuzda ve yüzeyini ısıttığınızda çektiğiniz şey sadece bir çizgi olarak kalıyor. Ebru'daki gibi diğer renkleri de beraberinde getirmiyor. Halbuki bizim Ebru'muzda gördüğünüz gibi o esnekliği yandaki renge de dokunduğunda onu da biraz çekiyor. Bir yerde bırakıyor. Onu sağlayabilmek adına bunun da sıcak camda bir dengesi var. Eliniz alıştığı zaman o görüntüyü elde edebiliyoruz. Yani bu noktaya gelmek gerçekten birkaç yılımı aldı. Ondan sonra artık çocuklarla hep ekiple ne kadar senkronize olduğumuza bağlı olarak daha başarılı ebrular, daha başarılı ebrular çıkmaya başladı. Bu şimdi enine yaptığım çekmeler. Şimdi boyuna yapıyorum. Ha, öteki için mi o? <laughs> Bu güçlü şeyi temizliyor. Bütün pütürler giriyor içine.
Görüyorsunuz fıske nasıl aşağı doğru o sırada hareket ediyor. Biz onu çok sıkışmadan tak diye öbür tarafa çevirmek zorundayız. O saniyelerde veya hatta saliselerde hareketi bitirmek gerekiyor. Bazen batırdığım oluyor. Biraz fazla tutunca mesela ben çekme çubuklarını da özel yaptırdım. Paslanmaz çelikten yaptırıyorum yine çubukları. Çünkü normal camda kullanılan çekme çubukları hemen eriyor. Oksijeni birazcık denk getirmemeye çalışıyorsunuz ama 3 kişinin senkronizasyonuyla olan bir hareket oldu. Bu da bülbül yuvası. Lokomotifte 2 tane var sergide, görebilirsiniz. Tam bu kabarıklıkta yaptıktan sonra spatula ile paslanmaz Jason'ın spatulaları, spatula ile böyle soğutup orayı sabitliyorum. Ondan sonra tekrar gövdeye devam edebiliyorum mesela. Yoksa o bülbül yuvalarını geçmiş işlerimde Instagram'da falan gördüğünüzde de fark edersiniz. Hep dağıtıyordum. Bu şekilde dağılmayacağını keşfedip artık o şekilde sabitledikten sonra devam etmeye başladım. Daha yani bayağı başarılı bülbül yuvaları olmaya başladı artık. Pipo soğutuyoruz. Çok sabır isteyen bir iş bir kere, orası kesin. <laughs> Çünkü Ebru'yu yapması, hani bu lokomotifin her bir ebrusu 1,5 saati buldu, sırf ebrusu. Hatta hatip yaptığımızda 2 saate kadar çıktı. Ben genellikle gelgit ebrusunu taban ebrusu olarak bütün işlerimde kullanıyorum. Taban ebrusunu yapmadan önce de altına başka görsellerimizde çıkacak filmlerde beyaz kırçıl granül alıyorum. Çünkü beyaz granül aldığım zaman biraz daha sabitliyor tabanı. Üstünde kullandığım çok farklı renkler hepsi farklı derecede esneme ve toplama, büzüşme yaptıkları için problem çıkarıyorlar bize. Bunları mümkün olduğunca masa üstünde yoğurarak, ısılarını bir defada ısıtıp alacağımız sonucu 3 defaya bölerek, yani normal sıcak cam tekniklerinin birkaç mislini uygulayarak sakin sakin yavaş yavaş camı yedirmek gerekiyor. Yoksa ebruları bozuluyor. Ebrusu bittikten sonra şeffafını almışız, şekil veriyoruz şimdi lokomotife.
Kenarlarını düzleyip tepesine şöyle bir girinti yapalım dedik. Onu da tam lokomotif şeklinde de çok bozmayalım ki Ebru deseni fazla bozulmasın. Hani odak noktası Ebru olsun istedim. Direkt demirin üstünde, masanın üstünde ilk. Çünkü et kalınlığı var benim çalıştığım Ebrularımın. Tavlama problemleri çıkmasın diye. Çok ince çalışırsanız çok daha fazla patlıyorlar, çatlıyorlar. Bu çalışmada bile 6 parça yaptık, 2 tanesini patlattık. Yani o vagonların 2 tanesini bir daha yapmamız gerekti. Tansiyon meselesini ayarlamak çok büyük bir incelik istiyor. Farklı renklerle. Mesela uluslararası tekniklerde çubuk, farklı renkli çubuklar alıyor bir sürü sanatçı. Onların hepsinin etrafı şeffaf kaplıdır. Çünkü çubuk çekmeyi rengin üzerine şeffaf kaplayarak yaparlar. O şeffaf tabaka yan yana aldıklarında ve sonra o çubukların üzerine herhangi bir işlem, desenlendirme işlemi yaptıklarında renklerin dengelenmesini sağlar. Biz bu avantajdan yoksunuz Ebru yaparken. Ama işte el melekesiyle, senkronize olarak ekipçe bir şekilde onu hallettik artık. Böyle büyük kraterlerimiz de açılmıyor. Isıtmayı bile hep renkleri, mesela burada görüyorsunuz farklı renk bademlerini diyeyim. Turuncu pembeden daha farklı çöküyor veya daha farklı şişiyor. Hadi biraz şişirelim, şurasını şöyle yapalım dediğinizde sürekli bütün renklerde gözünüz üstünde olması gerekiyor. Neresi fazla gidiyor, nerede incelme olmuşa göre mantarla orayı hemen biraz soğutup, biraz öbür tarafı sıcak tutup. O yüzden bir günde bir taneden fazla <laughs> yapamıyoruz. Yani çok denedim 2 tane yapmayı. İkincisi hep bir helak oluyor. <laughs> Dağılıyor, konsantrasyon dağıldığı zaman Ebru'da bir başarı olmuyor. Bir sıcak cam desenli bir parçaya dönüşüyor. Şimdi tekrar renklerin nasıl önden ısıtıldığını, bunlar daha önce de üstelik ön ısıtma fırınında ısıtılmış oluyorlar. Belli bir dereceye, aşağı yukarı 350-400 dereceye geliyorlar. Ondan sonra alıyoruz oradan tekrar tromel, yani ara ısıtıcının içinde birazcık ısıtıp gerisini şarama ile üzerine tutarak, yoksa bizim fiskeye yapışmıyorlar. Fazla ısıttığımızda da plakaya yapıştıkları için bu defa fıskeye alamıyoruz renkleri. O kısım bile bir el melekesi dengesi yani. Şimdi tekrar taban ebrusunu yapıyorum. Gel git.
Bu ikinci vagon herhalde değil mi Serhat? İlk vagon yani. İkinci parça ilk vagon. Mavili pembeli olan. Trenin lokomotifi hani biz niyetine düşündüm. Kişinin kendisi olarak düşündüm. Birinci vagonu gençlik yılları olarak düşündüm. O yüzden gelgitin üzerine şal ebrusu sadece çalıştım. Yani hatip ve bülbül yuvası vesaire diğerlerini yapmadım. Açık renkler, bebe mavisi, uçuk pembe, daha masum renkler kullandım bilinçli olarak. 0 yaşla 20 yaş gibi düşünün. Masum yıllarımız. Her şeye inandığımız yıllar. <laughs> Şimdi bu daha önce patlattığım, yani benim ikinci yukarıda olan hatipsiz. Bunu hatipli yapmıştım ilk başta. Sonra masum yıllar olduğu için hatipi son vagona aldım. O yüzden burada hatipi de görebiliyorsunuz. Yani taban ebrusu gel git bittikten sonra hatipini bakın alt rengi aldıktan sonra ikinci rengi alıyoruz. Şimdi yavaş yavaş onu yediriyoruz. Hemen üstüne bastırmıyoruz. Çünkü bu defa dışına çıkabiliyor veya içine tam eriyip öbürünü ittirmemiş oluyor. Birebir hatipi taklit etmeye uğraşıyorum. Hatipte kalp de yapıyorlar. Çiçek de yapılıyor. Geleneksel hatip deseni de var. O da başka işlerimin üzerinde Instagram'da görebilirsiniz. İlk yıllarda mesela hatip denediğim zaman kıvrılma noktasına böyle büzüştürüp parçayı bir bakıyorsun açtıktan sonra hatip ince bir çizgi <laughs> olarak kalmış. Ben halbuki bu şekilde yuvarlak çalışmışım. Bu şekilde formunu koruyamıyor. Şimdi karelerini yapıyoruz. Masada ezdikten sonra belli bir oranda eziyorum. Çok fazla demire değerse kontrolün dışında çökme yapar. Daha sonraki düzeltmeleri, üstündeki marullanmayı, çünkü demirde çok uzun süre temasta olunca marullanmaya başlar yüzey. O marullanmaları da minimuma indirmek için mantarla artık müdahale ediyoruz. Renkler henüz sıcak olduğu için mavisi pembe, maviler mesela bebe mavisi aslında yeşil görünüyor. Tavlamadan çıktıktan sonra yukarıda sergide gördüğünüz renkler birebir aynı renkler.
Bu serbest, kendim hayal ettiğim Ebru'yu hangi renk sıralamasında üzerine, hangi halkaları, hangi renkler kesişsin, hangileri tabanda kalsın, hangileri üstünde kesişmeler yaratsın. <laughs> Güçlü ben, Barış. Son çalışmalarımız bunlar zaten. Planlamaya göre renk almayı, tekniklerini değiştiriyorum. Yani bütün tabana tüm renkleri komple bir fasıl aldıktan sonra bazı renkleri üstte ön plana çıkmasını istediklerimi de böyle demin gördüğünüz gibi ayrı ayrı koyuyorum. Küçüklü büyüklü almak istediğim zaman da fıske getiriyorlar bana. Mesela kırmızı renk getiriyor çocuklar. Onu belli büyüklüklerde birkaç tanesini büyük, birkaç tanesini küçük şekilde olmak üzere keserek rastgele desenlendirme elde etmeye uğraşıyorum. Rastgele oluyor zaten yani sonuçta ortam 1200 derece, oksijen var ve dönen bir <laughs> malzeme var. Planlama olmuyor yani. Aynı renkleri, aynı adetlerde ve aynı sıralamada çalışsam bile asla aynı Ebru'yu elde edemiyorum. Ebru zaten kitreli su Ebru'su da öyledir. Bir daha aynısını yapamazsınız ama sıcak camda bu daha da beter bir halde. Yani çok ince planlama yapsanız bile, yüzlerce de yapsanız aynısını elde edemiyorsunuz. Edemezsiniz yani ben tabii yüzlerce zaten yapmadım ama işin içine çünkü ısı çok yüksek derecede ısı giriyor ve çalışan insanların eli giriyor. Hepsi, herkesin bir farklı tarzı var. Uç kısmını bile çeviriyorum üşenmeyip. Çünkü oradaki renkler daha sonra boyuna çektiğinde komple Ebru'nun içine o renkleri yansıtıyor. Bu tarak. Benim sıcak camda yapmak üzere o gördüğünüz uzun boylu, şu kadar uzun ve ince ince tellerle yapılmış olan geleneksel tarak, Ebru'da kullanılan. Onun sıcak cam formunu paslanmaz çelik çivileri böyle bir demire kaynaklayarak planladım. Bu boydaki bir fıskeye yapacağımı planladım. Çünkü topluca tarak, yani Ebru tarağı daha doğrusu, sıcak camda da kullanılan taraklamalar var ama Ebru tarağı olabilmesi için toplu çekmesi lazım. İlk <laughs> denemelerimde Cam Ocağı Vakfı Artist in Residency misafir sanatçı programında sağ olsun bana da yer vermişti 2016'da. Ve ilk tarak, başarılı tarak denemelerimi o zaman yapma fırsatı buldum. Çünkü 5-6 kere üst üste denemediğiniz zaman yeni bir şeye adım atamıyorsunuz.
Genelde sıcak camda zaten öyledir ama Ebru'da bu daha da fena hale geliyor. Ve misafir sanatçı programında yaptığım Ebru'larda komple tüm renklerin kabuk gibi <laughs> elime geldiği çalışmalar bile oldu. Onlara tabii Ebru demedik artık, serbest, abstrakt çalışma oldular. Tarağı bittikten sonra şal da yaptım. Onu daha düzgün bir şekilde, yani daha doğrusu bu 2 numaralı vagon biraz böyle karmaşık yılların 20 yaş 40 yaş arası diye düşünmüştüm. Vagonu olarak düşündüğüm için hayatın daha doğrusu o evresi gibi hayal ettim. Renkler çok göstermiyor. Halbuki birinci vagondaki gibi zıtlıkların çok ortaya çıktığı renklerle ayarlandığında tarak ebrusu muhteşem efektler çıkarıyor. Ve üzerine de şal yaptıktan sonra çok güzel kelebekimsi desenler ortaya çıkıyor. Yabancılar ileri düzeyde çalışanları bizim marbling denen İngilizce'de marbling, sıcak camda da karışık rengi karıştırma tekniği gibi kullanılan, mermerize etme anlamında kullanılan bir terim. Ama bizim su ebrusunu sıcak cama uyguladığımızı bilmeseler dahi farklı bir şey olduğunu anlıyorlar. Çünkü düşünün, bir taban gelgiti, çift yönlü gelgit, üzerine bir şal, onun da üzerine hatip veya hadi hatipi onlar kendi yaptıkları İtalyanların millefiori denen çubuklarını zannetmiş olabilirler ama bülbül yuvası ve şal karışık veya işte tarağı şal şeklinde şeyler yapıldığında bunda farklı bir matematik olduğunu hemen anlıyorlar. Çünkü o desenin bildikleri marblingle tek çalışma, tek yüzeylik çalışmayla elde edilemeyeceği anlaşılıyor bir müddet sonra. Evet, bu da son vagon herhalde. Sürekli renkleri not almak durumundayım. Ne kadar, hangi oranda kullandığımı her zaman not alıyorum. Ona rağmen kontrol, bu şimdi Hatip'in kontrol belli bir oranda sağlanıyor. Çünkü kesili halkaları kullandığım zaman da fıskeyle sıcak gelen rengi keserek kullandığım zaman da her bir noktanın hangi kalınlıkta olduğunu o kadar not alamıyorsunuz. O kadar not alan bir durum olsa Zaten işi yapamayacağım. O yüzden belli bir oranda ancak en azından hangi renkleri kullanmışım, aşağı yukarı hangi ağırlıkta kullanmışım, sonuç ne çıkmış. Mesela bizim bir yeşil var, Brilliant Green diye geçiyor Kruger'de. Ondan 20 tane kullanıp ne bileyim bir Sahara 5 tane kullandığım zaman bir bakıyorum 20 tane <laughs> kullandığım renk 5 tane kullandığımın altında kalıyor. Bu kimya. O tabii kimyasal çözümüne girecek kadar vaktim olmuyor. İnşallah gençler, heves eden gençler olursa belki onlar daha da bilimsel yaklaşıp bazı şeyleri kontrol altına alırlar. Bu kabarık gördüğünüz